Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizi çevreleyen ama çoğu zaman fark etmediğimiz o gizli gücü, yani basıncı mercek altına alıyoruz. Bir çivinin ucundan okyanusun en derin noktasına kadar her yerde karşımıza çıkan bu konu aslında sandığınızdan çok daha heyecan verici. Gelin işe küçük ama akıl almaz bir gösteriyle başlayalım. Bardağı ters çeviriyoruz ve su dökülmüyor. İmkansız gibi duruyor, değil mi? Ama burada sihir falan yok, işin içinde saf bilim var. İşte şimdi bu sır perdesini birlikte aralayacağız. Evet, o bardağı havada tutan ve hayatımızdaki daha birçok olayı açıklayan şeyin adı basınç. Peki nedir bu basınç dediğimiz kuvvet tam olarak? Hadi öğrenelim. Aslında çok basit. Basınç, bir kuvvetin ne kadar küçük bir alana odaklandığını gösterir. Yani bir kuvveti ne kadar sıkıştırırsanız basınç o kadar artar. Unutmayın, katılar, sıvılar, gazlar hepsi ağırlıkları yüzünden bulundukları yere bir kuvvet yani basınç uygular. Tamamdır, konuya ısınıyoruz. İlk turağımız katı basıncı. Buradaki bütün mesele elinizdeki kuvveti küçücük bir noktaya mı odaklayacaksınız yoksa geniş bir alana mı yayacaksınız? İşte bu kararla ilgili. Ve işte karşınızda konunun kral formülü P eşittir F bölü S. Yani basınç kuvvetin yüzey alanına bölünmesiyle bulunuyor. Buradaki asıl kilit oyuncu kim biliyor musunuz? S harfiyle gösterdiğimiz yüzey alanı. Onu değiştirdiğiniz an her şey değişir. İşte formülümüzün canlı kanıtı. Çivinin ucu gibi küçücük bir alanda kuvveti birleştirdiğinizde basınç tavan yapıyor. Ama kar ayakkabısı gibi geniş bir alana aynı kuvveti yaydığınızda basınç azalıyor ve karda batmıyorsunuz. Kural basit. Alan küçülürse basınç artar, alan büyürse basınç azalır. İşte bu kadar. Aslında bu prensip her yerde. Mutfaktaki bıçağın neden keskin olduğunu, kramponların çimene nasıl tutunduğunu ya da tonlarca ağırlıktaki bir tankın neden çamura saplanmadığını hep bu yüzey alanı basınç ilişkisiyle açıklıyoruz. Hadi bakalım, şimdi vites yükseltiyoruz ve sıvılara geçiyoruz. Katıların aksine sıvıların basınçla ilgili çok özel, çok ilginç bir durumu var. Sıvılarda iki kuralımız var. Derinlik arttıkça basınç artar, sıvının yoğunluğu arttıkça basınç artar. Ama bakın, burası sınavlarda en çok çıkan yerlerden biri. Kabın şeklinin dar ya da geniş olmasının, içinde ne kadar su olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece derinliğe ve yoğunluğa bakıyoruz. Ve bu bizi adını mutlaka duymanız gereken Blaise Pascal'ın o müthiş prensibine getiriyor. Pascal diyor ki, bir sıvıyı kapalı bir kaba koyup bir noktasından sıkıştırırsan, o basınç sıvının her yerine, her zerreye eşit olarak dağılır.
Ne kadar güçlü bir fikir, değil mi? Peki bu ne işe yarıyor? İşte hidrolik sistemlerin bütün gücü buradan geliyor. Sanayideki liftler, arabamızın frenleri, itfaiye merdivenleri hepsi bu prensiple çalışıyor. Küçücük bir parmak hareketiyle tonlarca ağırlığı durdurabiliyor veya kaldırabiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz. Sıra geldi en gizemli basınca. Her an üzerimizde hissettiğimiz ama asla görmediğimiz basınca. Gaz basıncına. Yani etrafımızı saran havanın basıncına. İster inanın, ister inanmayın. Şu an omuzlarınızın üzerinde kilometrelerce yükseklikte bir hava katmanı var ve bunun bir ağırlığı var. Hani en başta şu kağıt ve bardak deneyi vardı ya, işte o suyu dökülmekten alıkoyan görünmez el, atmosfer basıncının ta kendisiydi. Bu görünmez gücü ilk defa ölçmeyi başaran kişi ise Torricelli adında dahi bir bilim insanı. Yaptığı deney o kadar zekice ki bugün bile hayranlık uyandırıyor. Deneyin sonunda bir de bakıyor ki civa tüpün içinde tam yetmiş altı santimetre yükseklikte kalmış. İşte bu deniz seviyesindeki atmosfer basıncının gücünü gösteriyor. Biz de bu değere bir atmosfer basınç diyoruz. Peki bu basınçları neyle ölçüyoruz? Eğer dışarıdaki atmosfer basıncını merak ediyorsak barometre kullanıyoruz ama araba lastiği gibi kapalı bir kaptaki gazın basıncını ölçmek istiyorsak o zaman manometreye başvuruyoruz. Evet, epey bir yol kat ettik. Peki, tüm bu öğrendiklerimizi sınavda karşımıza çıkacak sorular için nasıl özetleyebiliriz? Gelin şimdi konunun en can alıcı noktalarını bir araya toplayalım. İşte bu tablo, konunun adeta röntgeni gibi. Katı basıncı neye bağlı? Kuvvet ve yüzey alanına. Sıvı basıncı, derinlik ve yoğunluğa. Gaz basıncı, o da sıcaklık, hacim gibi faktörlere. Bu tabloyu aklınıza yazdığınızda soruları çözmeniz çok daha kolaylaşacak. Hatta isterseniz videoyu burada bir durdurup tabloya iyice bir göz atın. Ve şimdi sizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyorum. Katı basıncı hakkında öğrendiklerinizi şöyle bir hatırlayın ve bu soruyu cevaplayın. Cevabınız konunun ana fikrini kavrayıp kavramadığınızı gösterecek. Cevaplarınızı yorumlarda merakla bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.